Arapça metinleri, klasik eserleri orijinalinden okumayı hiç arzu ettiniz mi?
Sanırım bu birçok kişinin hayalidir.
Evet, ama sonra o hareketsiz, upuzun satırlar karşısında böyle bir duvara toslanmış gibi hissedersin. Hani her şey yolunda giderken birden karşına çıkan o son seviye canavarı gibi.
Evet, çok iyi bir benzetme.
İşte çoğu kişinin Arapça öğrenme serüveninde pes etmesine neden olan o aşılmaz gibi görünen zorluktan bahsedeceğiz. Elimizdeki kaynaklar bu soruna odaklanan ilginç bir eğitim programını, Tefakkuh Okulu'nun 100 Derste Sarf Nahiv kampını merkeze alıyor. Ama bizim niyetimiz sadece bir kursu incelemek değil.
Hayır, daha büyük bir resme bakacağız aynen. Bu kampı bir vaka analizi olarak kullanıp daha büyük bir soruyu masaya yatıracağız. Öğrenmesi zor olduğuyla ün salmış kadim bir dilin en çetrefilli konusu modern pedagoji ve yaratıcı yöntemlerle nasıl basitleştirilebilir? Bu harika bir çerçeve. Çünkü bahsettiğin o duvarın çok spesifik bir adı var. İrab. Yani kelimelerin sonlarındaki seslerin cümlenin içindeki rolüne göre değişmesi durumu.
İşte o korkutucu kelime. İrab.
Aynen. Şöyle düşünelim, Arapça grameri bir bina ise sarf yani kelime bilgisi o binanın tuğlalarıdır. Nahiv, cümle bilgisi o tuğlaları bir araya getiren harç. İşte İrab o binanın taşıyıcı kolonu. O olmadan bütün yapı anlamsız bir yığına dönüşür.
Yani her şeyi ayakta tutan şey o, kesinlikle. Metni doğru okumanı ve anlamanı sağlayan kilit nokta budur ve geleneksel eğitimde bu konu o kadar soyut, o kadar kural bazlı anlatılır ki öğrenci için bir kabusa dönüşür. Bu kampın iddiası da tam burada başlıyor. Arapçanın bu en korkutucu konusunu alıp onu bir korku filminden çıkarıp neredeyse bir macera oyununa dönüştürmek. İşte bu oyunlaştırma fikri beni çok cezbetti. Çünkü benim de dil öğrenme tecrübem kalın gramer kitapları ve sonu gelmeyen kelime ezber listeleriyle dolu. Yani tamamen analitik, sol beyin odaklı bir süreç.
Klasik yöntem.
Evet, kaynaklardaki asıl şaşırtıcı detay, beni gerçekten durup düşündüren şey müzik kullanımı oldu.
Evet, o kısım gerçekten ilginç.
Temel gramer kurallarını anlatan şarkı sözleri yazıp bunları yapay zekaya besteletip seslendirmişler. Şimdi dürüst olalım, bu ilk başta biraz gimmick gibi, yani dikkat çekmek için yapılmış bir numara gibi duruyor.
Doğru, böyle bir şüphe uyanabilir.
Bir şarkı dinleyerek îrab gibi derin bir konu gerçekten öğrenilebilir mi, yoksa bu sadece yüzeyi mi kazır?
Bu çok yerinde bir şüphe.
Ve cevabı yöntemin amacını doğru anlamakta yatıyor. Buradaki amaç bir şarkıyla sana Arapça profesörü yapmak değil. Amaç o en başta bahsettiğimiz psikolojik duvarı kırmak.
Anladım.
İrab kuralları o kadar karmaşık ve iç içe geçmiş olabilir ki, beyin ilk başta direniyor, ben bunu yapamam diyor. Müzik ve ritim ise beynin en ilkel ve en kolay kabul ettiği öğrenme araçlarından. Bir tekerleme gibi, bir çocuk şarkısı gibi.
Evet, evet.
O karmaşık kuralların temel iskeletini senin zihnine farkında bile olmadan yerleştiriyor. Müpteda daima merfu, haber de ona uyar gibi bir kuralı akılda kalıcı bir melodiyle duyduğunda o kural artık korkutucu bir formül olmaktan çıkıp mırıldandığın bir nakarata dönüşüyor.
Vay canına.
Bu karmaşık bilginin sindirilmesindeki ilk ve en zor adımı ortadan kaldıran bir nevi bilişsel tatlandırıcı.
Bilişsel tatlandırıcı, bu harika bir tanım. Yani şarkı konunun tüm derinliğini öğretmiyor ama öğrenmeye karşı olan o içgüdüsel direnci kırıyor, anladım. Peki bu yaratıcı yöntemler kulağa hoş geliyor ama
Ama yetmez diyorsun.
bu işin bir de ter dökme kısmı olmalı. Bu kadar iddialı bir hedef için, yani hareketsiz metinleri okuyabilir seviyeye gelmek için ne kadar bir emek gerekiyor? Kaynaklar bu konuda şeffaf mı?
Hem de sonuna kadar şeffaf. Program bir sihirli değnek vaat etmiyor. Aksine oldukça yoğun bir çalışma disiplini talep ediyor. Toplamda 100 ders saati var. Ama kilit nokta ödevlerde.
Nedir formül?
Her bir saatlik ders için öğrencinin bireysel olarak 3 saat çalışması bekleniyor.
Bir saate 3 saat.
Evet, bu 3 saati de kendi içinde bölmüşler. 1 saat yazma ödevi, 1 saat dinleme ödevi ki işte o şarkılar ve ses dosyaları burada devreye giriyor ve 1 saatte okuyarak ezberleme ödevi. Yani günde 3 saat. Günde 3 saatlik bu tempo, Türkiye'deki ilahiyat fakültelerinin hazırlık sınıflarındaki yoğunluğa denk geliyor. Yani ben bu işi ciddiye alıyorum ve hayatımın birkaç ayını buna adayacağım diyenler için tasarlanmış bir program.
Vay canına, bu gerçekten ciddi bir adanmışlık gerektiriyor. Günde 3 saat. Peki bu kadar yoğun bir çabanın sonunda vaat edilen ödül ne? Yani bu zorlu yolculuğun sonunda öğrenci hangi somut becerilere sahip oluyor? Hareketsiz metin okuyabilmek biraz soyut kalıyor.
Tabii somutlaştıralım.
Bunu biraz daha ete kemiğe büründürebilir miyiz? Kaynaklarda belirtilen kazanımlar neler?
Elbette programın sonunda ulaşılması hedeflenen 4 ana kazanım var ve hepsi çok pratik. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'de geçen temel kelime ve cümle kalıplarını tanıyabilme. Yani artık metne baktığında anlamsız semboller değil, tanıdık yapılar görmeye başlıyorsun.
Bu ilk adım.
İkincisi, bir sözlük yardımıyla Kur'an'ı anlayabilme.
Bu devrimsel bir adım. Çünkü artık bir mealin yorumuna bağımlı kalmadan, kelimelerin kök anlamlarına kendin bakarak metinle doğrudan bir diyalog kurma imkanına kavuşuyorsun.
Bu, metinle aradaki filtreyi kaldırmak gibi bir şey.
Kesinlikle. Üçüncü kazanım, yine sözlük kullanarak klasik tefsir metinlerini okuyabilme. İmam Taberi'yi, Razi'yi orijinal dilinden takip edebilmek, İslami ilimlere derinlemesine inmek isteyen biri için bu kilitli bir hazine odasının kapısını aralamak demek.
İnanılmaz.
Ve son olarak dördüncüsü, bu sadece dini metinlerle sınırlı değil, günlük hayatta kullandığımız risale veya pırlanta gibi metinlerde geçen Arapça kökenli kelimelerin etimolojisini, yani kökenini ve derin anlamını kavrayabilme.
Anladım.
Kısacası bu sadece gramer öğrenmek değil, bir medeniyetin anahtarlarını eline almak anlamına geliyor. Anlıyorum. Bir de kaynaklarda gözüme çarpan bir detay daha vardı. Pratik imkanı. Dil öğreniminde en büyük sorunlardan biri, öğrendiğin teorik bilgiyi kullanacak bir ortam bulamamaktır.
Evet, bilgi uçar gider.
Aynen, kullanılmadıkça uçar gider. Bu program bu sorunu nasıl çözüyor?
Bu programın en zekice tasarlanmış yönlerinden biri olabilir. Öğrenme döngüsünü tamamlayan kritik bir unsur eklemişler. Kampa katılanlar hiçbir ek ücret ödemeden okul bünyesinde zaten devam etmekte olan online hadis, tefsir ve hatta Arapça hikaye okuma halkalarına hemen katılabiliyorlar.
Hemen mi? Başlar başlamaz.
Hemen.
Düşünün, sabah derste öğrendiğiniz bir nahiv kuralını, akşam katıldığınız bir okuma halkasında, canlı bir metin üzerinde hocanızla ve diğer öğrencilerle birlikte tahlil etme imkanı buluyorsunuz.
Teoriden pratiğe anında geçiş.
Tam olarak bu. Bu da hem öğrenmeyi pekiştiriyor hem de motivasyonu inanılmaz derecede canlı tutuyor.
Bu gerçekten harika bir döngü. Teori, bireysel çalışma ve toplulukla pratik. Bu kadar kapsamlı ve yoğun bir programın lojistiğini de merak ettim doğrusu. Farklı ülkelerde farklı meşguliyetleri olan insanlar bu tempoya nasıl ayak uyduracak? Kaynaklar, zamanlama ve yapı hakkında ne söylüyor?
Yaklaşık 8 aylık bir maraton.
8 ay. Dersler haftanın 4 günü. Pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe. Ramazan ayında ise derslere ara veriliyor. Bu da o yoğun tempoda hem ibadetlere odaklanmak hem de o ana kadar öğrenilenleri sindirmek için bir fırsat sunuyor. Peki ya saat dilimleri? Bu global bir kitleye hitap ediyor gibi duruyor.
Evet, bu düşünülmüş. İki ana saat dilimi üzerine kurulmuş. Avrupa'da yaşayanlar için Berlin saatiyle sabah 9-10 arası, Amerika kıtasındakiler içinse New York saatiyle akşam 8-9 arası.
Tamam.
Bu sayede iki farklı coğrafyadaki insanların da programı canlı takip etmesi hedeflenmiş. Ama tabii ki herkesin hayatı buna uymayabilir.
Doğru. Kaçıranlar ne yapacak?
İşte bu yüzden tüm dersler kaydediliyor ve katılımcılar bu kayıtlara istedikleri zaman erişebiliyorlar.
Yani program size bir esneklik sunuyor ama disiplini elden bırakmamanız şartıyla.
Bu yapı hem düzeni hem de esnekliği bir arada sunuyor. Peki bu yapının arkasında kim var? Yani bu programı tasarlayan ve dersleri veren eğitmen Hasan Keskin hakkında kaynaklarda ne gibi bilgiler var? Çünkü böyle iddialı bir programın başarısı büyük ölçüde eğitmene bağlıdır.
Kesinlikle. Eğitmenin profili programın ciddiyetini ortaya koyuyor. Hasan Keskin, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu. Ama işin sırrı akademik eğitimle sınırlı kalmamasında.
Yani sadece teori değil.
Hayır, mezuniyet sonrası Mısır'a gidip 4 yıl boyunca Kahire'de dilin kalbinde yaşamış ve orada Nil Language Center gibi kurumlarda eğitim almış. Bunun üzerine 20 yıldan fazla özel ders tecrübesi, İmam Hatip liselerinde öğretmenlik ve profesyonel tercümanlık geçmişi var.
Peki tüm bu parçaları birleştirelim. Elimizde Arapça öğreniminin en zorlu engeli aşmayı hedefleyen, bunu yaparken müzik gibi yaratıcı yöntemler kullanan, yoğun bir çalışma disiplini gerektiren,
Pratik imkanları sunan ve tecrübeli bir eğitmen tarafından yönetilen bir program var.
evet, bu paketin bir de mali boyutu olmalı. Kayıt ve ücretlendirme detayları nasıl?
Kursun toplam ücreti 500 dolar olarak belirtilmiş. Bu rakamın 8 aylık, neredeyse bir hazırlık sınıfı yoğunluğundaki bir eğitim için olduğunu düşünmek gerek.
Anladım. Ödeme kolaylıkları var mı?
Var. Kredi kartına 4 taksit veya PayPal, banka kartı gibi seçenekler sunuluyor. Bu ücrete de 100 saatlik canlı dersler, ders kayıtlarına erişim, günlük ödev materyalleri, bahsettiğimiz okuma etütlerine katılım ve program sonunda bir katılım belgesi dahil.
Bayağı kapsamlı bir paket.
Aslında bir dil okulunu bütün materyalleriyle birlikte evinize getiren bir paket gibi düşünebiliriz.
Bu bir yatırım, evet. Ama kaynaklarda bu konuyla ilgili beni çok etkileyen bir detay daha vardı. Bilgiye erişimde fırsat eşitliğiyle ilgili. Burs fonundan bahsediyorum. Bu nasıl işliyor?
Bu, programın sadece ticari bir girişim olmadığını, bir misyonu olduğunu gösteren çok değerli bir detay. Maddi imkanı olmayan ama bu eğitimi almayı gerçekten çok isteyen ve bu yoğun çalışmaya kendini adayacağına inanan öğrenciler için bir burs fonu oluşturulmuş.
Harika.
Dileyen hayırseverler bu fona bağış yaparak bir veya daha fazla öğrencinin eğitim masraflarını karşılayabiliyor. Bu, bilgi, parası olanın değil, gerçekten isteyenin hakkıdır anlayışını yansıtan topluluk temelli bir dayanışma modeli. Bu da programa ayrı bir ruh katıyor.
Gerçekten öyle. O zaman toparlayacak olursak, bugün sadece bir dil kursunun özelliklerini listelemedik. Arapça öğrenimindeki en büyük psikolojik ve teknik engellerden biri olan îrab sorununa karşı geliştirilmiş çok yönlü bir stratejiyi inceledik.
Evet, bir metodu masaya yatırdık.
Gördük ki doğru pedagojik yaklaşımlarla müzik, yoğun pratik ve topluluk desteği gibi en korkutucu görünen akademik konular bile daha ulaşılabilir hale getirilebiliyor.
Eğer bu anlattıklarımız size hitap ediyorsa ve Arapça metinlerle aranızdaki o duvarı yıkmaya kararlıysanız,
Atmanız gereken adım belli.
evet, atmanız gereken adım Respect Graduate School'un web sitelerini ziyaret edip 100 derste Sarf Nahiv kampı için kayıt yaptırmak.
Ve bu derinlemesine inceleme aklımda daha temel bir soru bırakıyor. Biz genellikle öğrenmeyi, özellikle de zor konuları öğrenmeyi bir irade savaşı, bir ezber hamallığı olarak görürüz. Dişini sıkıp ezberleyeceksin deriz.
Evet, hep öyle öğretildi.
Peki ya asıl anahtar bu değilse, ya asıl sır en zor kuralı bile sezgisel, hatta müzikal hissettiren bir yöntem bulmakta. Yani konunun doğasını değiştirmek yerine ona yaklaşımımızı değiştirmekte yatıyorsa.
Kendi hayatınızdaki veya mesleğinizdeki o en zorlu îrab konusu ne ve onu bir şarkıya dönüştürmek mümkün olabilir miydi? Bu düşünceyle seni baş başa bırakıyoruz.